Onu Facebook'ta paylaştı arkadaşlar. Ben kendi ismimden başkasını bilmiyorum. Birkaç kişiye verdim. Hatta
Gidecek bir yer bulsak biz de gideceğiz ama.
Bizim gidecek yerimiz yok. Ben Hacı Poyraz, hem Tema Vakfı Başkanıyım hem de 1965-66 Osmaniye Özel Lisesi'nin mezunları 50 yıl sonra bir araya geldik. Bugüne teşrif eden tüm arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bir daha birbirimizi ya görürüz ya görmeyiz. Bu organizasyonu yapmak için de çok büyük çaba göstermedim. Alo dedim, bütün arkadaşlarım geldiler. Hepsine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Osmaniye'nin 50 yıl önce mezun ettiği insanlar bir araya geldiler. Zannediyorum bundan sonra her şey daha güzel olacak. Kısmet olursa da her yıl tekrar aynı zamanda bir araya gelmek istiyoruz.
Peki 50 yıl sonra gördüğünüz arkadaşlarınızı, 50 yıl önce gördüğünüz arkadaşlarınızı nasıl gördünüz?
Tanımakta çok güçlük çektik. Sadece isimlerini duyunca, gözlerini görünce her şey çok daha harika oldu. Bu insanların yaşamış olması, yaşıyor olması da çok güzel. Birbiriyle bir araya geldikleri zamanki halde zannediyorum kamera çekerek gösterirse çok daha memnun olurum. Herkes neşe ve mutluluk içinde. Geldikleri için hepsine teşekkür ediyorum.
Kardeşimi de çek yani. Beşiktaş dostu. Üç dal yani.
Evet, 50 yıl sonra bir araya geldiniz.
Sanıyorum izlenimlerimi soracaksınız. Biz yıllar sonra sınıf arkadaşları olarak bir araya geldik. Bu olağanüstü bir duygu. Yıllarca hanım, beyefendi diye hitap edilen isimlerimize şimdi sadece isimlerimizi söylüyoruz. Yalın olarak isimlerimizi söylüyoruz. Bu ortamı yaratan sevgili Hacı Poyraz'a ben çok teşekkür ediyorum. Organizasyonu yaptı. Tekrarını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Güzel bir duygu yani büyük olarak gerçekten de tebrikler hepsine. Çok güzel bir organizasyon yapmış.
Siz neler söyleyeceksiniz? 50 yıl sonra bir araya gelen bir birliktelik.
Böyle bir mutluluğu bize yaşatan ve bu organizasyonu yapan arkadaşımıza ve buraya teşrif eden tüm sınıf arkadaşlarımızı Teşekkür eder. Böyle bir günü bize böyle bir günde bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Teşekkür ederim.
Hocamı.
Buradakilerin çoğu dede, bir kısmı nine. Fakat biz sevinçten şu anda çocukluğumuzu yaşıyor, çocuklaştık.
Bravo.
16, 17, 18 yaşlarımıza döndük. Davranışlarımızda dikkat ederseniz öyle yani. Bize yakışan olgunlukta değil. Yaşımızda orantılı hareket etmiyoruz sevinçten. 50 senedir görmediklerimiz var. Arada bir gördüklerimiz var. Sevgisini görmediğimiz halde içimizde barındırdığımız arkadaşlarımız var. Çok mutluyuz.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz peki? Cumhur Bey'e katılıyor musunuz?
Cumhur Bey'in söylediklerine aynen katılıyorum.
Çocukluğunuza geri döndünüz mü?
Şu anda yaşadığım duyguyu hiçbir zaman yaşamadım. Bütün arkadaşlarımın uzun müddet bu şekilde devam etmeni istiyorum ben. Çok teşekkür ederim.
Son olarak siz.
Ben de Cumhur'un dediğine katılıyorum. İnşallah ikinci 50 yılda da bir araya geleceğiz.